En son belediyemizin başvuru yaptığı bakanlıktaki imar durumu devam ediyor. Biz de beklemedeyiz. Takibatını yapıyoruz. Sonuçlanmasını bekliyoruz ki ben düşünüyorum ki hani şey olarak yeni TOKİ yapım aşaması var. Bakanlık onunla ilgili bir yoğun bir çalışma aşamasında biz de ona takıldığımızı ve orada kaldığımızı düşünüyorum kendi adıma. Bekliyoruz. Yani en yakın zamanda da bunun gündeme alınıp hemen bitirilmesini istiyoruz. Bizim mevcut iş yerlerimizin taşınması, mevcut siteye, yapılacak olan siteye geçmesi durumunda dışarıda bu işle iştirak edecek olan esnafın tamamıyla iş yerlerinin kapatılması anlamına geliyor zaten ister istemez. O zaman sitenin yapılmasının bir anlamı kalmıyor. Yani her şey tezatlık haline geliyor ki olması gereken de bu. Yani site yapılırsa mevcut düzende her bütün işletmelerin buradaki mevcut çalışma düzeninde olan işletmelerin kapatılması anlamına geliyor zaten. Şimdi Ticaret Bakanlığı bu konuyla alakalı mevcut düzendeki sistemi kabul görmüyor. Nasıl kabul görmüyor? Şimdi bina altlarındaki iş yerleri Ticaret Bakanlığı'nın yeni çıkartmış olduğu düzenlemeye göre ruhsat alamıyor ve yetki belgesi de onaylanmıyor. Yani ticari alan, ticari bir konum olarak iş yeri olacak. Üzerinde de yerleşim yeri, yani konut olmayacak. Şart bu. Bu şartlar içerisindeki mevcut düzen dükkan iş yerleri işlev görmüyor, kabul görmüyor. O yüzden de ruhsatı ve yetki belgesi alamıyoruz. Bizim zaten çıkış amacımız ve niyetimiz bundan dolayı zoraki ve şartlar bunu gerektirdiği için bu yola girdik ve yapmamız gerekiyordu. O yüzden inşallah da bunu en kısa zamanda tamamlayıp mevcut almış olduğumuz arsamızın imar aşaması da bittikten sonra düzenleme de ortadan kalkmış olacak inşallah.
Evet. Ayaküstü satıcılar var. Kaçaklar.
Evet.
Bir o konuya da değinebilir misin?
Bizim en büyük sıkıntımız bu. Yani mevcutta hali hazırda da devam ediyor. Yani devletimiz bununla ilgili bir düzenleme getirdi, yapılıyor ama uygulama aşamasında insanlar bunu kaçak göçek yapıyor. Nasıl yapıyor? Denetlenebilir olgusunu tabii ki Ticaret Bakanlığı, işte yetkililer bununla ilgili çalışmaları vardır muhakkak ama biliyorsun ki bu iş insanların hali hazırda kendi adına, işte eşinin adına, yeğeninin adına, annesinin adına, babasının adına değişik şekilde yapılan işlemler var. Yani buna nasıl bir uygulama getirilebilir? Bunu da tabii ki iyi bir araştırma yapılıp da bunun önüne geçilmesi gerekiyor ki çünkü esnaf bununla ilgili mağduriyet yaşıyor. Şimdi biz vergi mükellefiyiz. Bununla alakalı faturalarımızı kesiyoruz, düzenlemelerimizi yapıyoruz, vergi ödemelerimizi yapıyoruz. Bu bize bir aşırı bir sıkıntı, önümüzde bir engel. Bununla alakalı bütün esnaf rahatsız. Yani bunu dile getirmemek veya söylemek mümkün değil.
Yani bilmiyorum, bununla alakalı bir şeyler yapılabilmeli, yapılmalı da. Şikayetlerimiz oluyor, CİMER'e yazışmalarımız oluyor. Bütün esnaflarımız bununla alakalı girişimde bulunuyor ama yani sonuca varılamıyor bir türlü. Çünkü kaçağın önüne geçilebilmek adına ne yapılabilir biz değil de devletimizin işte bakanlığımızın bununla alakalı bazı denetleyici ve mekanizmalarını farklı çalıştırma olguları illaki araştırmaları vardır. Bir an önce faaliyete geçirilmesini istiyoruz. Yani bununla bizim çok fazla söyleyecek bir şeyimiz de yok açıkçası yani. Bazı sitelerde mesela bu tarz işlemlerde hala hazırda 22 model yani 2022 0 kilometre arabaları yani alıp siteye koyup ilana koyup veya dışarıda satabilen işte binici diye tabir ettiğimiz insanlar bunu satabiliyor. Esnafa kısıtlama getirildi burada. Tabii ki devletimiz burada bazı şeyleri öngörülü olaraktan işte bunun ranta çevrilme olgusunu engellemek adına yaptı belki ama bu sefer esnafın önü kesildi. Dışarıdaki insanlar işte kaçak dediğimiz olgulardaki insanlar bunu farklı boyutlarda alım satımını yapabiliyor. Bu da esnafın önünü kapatıp kaçağın önünü açmaya yol açtı. Yani bu da bir sıkıntılı bir durum. Bu da farklı bir boyuta götürüyor işi. Bizi engelleniyor. Dışarıdaki işte bu tarz işlemleri yapan işte annesinin adına, kendi adına veya bir başka birinin adına alıp satma olgusuna götürebiliyor. Veya dışarıda bu işi rantabula çevirecek olan insanları ön plana çıkartıyor. Bu da yanlış bir durum. Yani bu nasıl engellenebilir onu da bilmiyoruz tabii ki. Yani nasıl bir duruma götürülebilir? Bu da bir farklı bir tezatlık çıkarıyor yani burada bence benim görüş açımda. Esnafı engelliyor, dışarıdaki insanların önünü açıyor. Bu da yanlış bir durum.
Araç piyasası şu an için normal şekilde seyrinde devam ediyor. Kış piyasası, normal sakinlikler var. Sıfır araçlarda indirim geldi doğru. 400 bin lira olan Ege 355 bin liraya indi. Ama fakat bayilerin hiçbirinde araç yok.
Evet.
Sadece lafta kalan bir indirim oldu. Hala insanların talebi devam ediyor, isteği devam ediyor. Bu ihtiyaç olduğu için herkes almak istiyor. Şimdi şöyle baktığımız zaman rakamlar biraz yüksek olacak gibi gözüküyor elektrikli araçların. Buna da herkes ulaşamayacağı için bence benzinli araçları çok aşırı derece etkileyeceğini düşünmüyorum. Çünkü herkes o araçlara ulaşamayacak. Normal araçlara devam edenler olacak.